If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby.
Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bilin bakalım size nereden sesleniyorum. Arkadaşlarımla Alanya'ya gelmiştim. Daha önce iki tanesiyle vlogum vardı zaten. Şimdi onları göstereyim size. Melisa, Sakine ve bugün yepyeni bir isim <laughs>
Hello.
Ben yeniyim gençler.
Meral. Arkadaşlar MasterChef'ten destek vermeyi unutmayınız.
Desteklerinizi bekliyoruz.
<laughs> Şu an havuza gidiyoruz. Oradan da çekmeye devam edeceğim.
Şimdi şey söyleyecek ya.
Bugün kimin doğum günü?
Acaba kimin? Kimin doğum günü?
Benim. <laughs>
Söyle söyle.
Şimdi havuza gidiyoruz. Biz tecrübe edelim. Daha sonra nereye geldiğimizi, ne yaptığımızı sizinle paylaşırım arkadaşlar. Bugün doğum günüm için bir şeyler planlamıştık. Şöyle etrafı da göstermek istiyorum. Otel tutmak yerine zaten 6 kişiyiz. Bir tane villa kiralamıştık. Şimdi onun havuzuna gidiyoruz. Geldik zaten. Ve zaten geldik havuza. Çok da kimse yok. Bunlar zaten bizden. <laughs> Hemen denizde 10 dakika arkadaşlar. Buradan çok yakın. Ve biz buraya gerçekten bayıldık. Çok sakin. Bu dönemde özellikle böyle çok insan içine girmek istemediğimiz için bizim de burası çok çok iyi oldu. Hatta şu an ev sahibi de buradaymış. <laughs> O şekilde.
Arkadaşlar Pınar'dan vlogunu kaptık, şu an denize gidiyoruz.
Kapamadı çünkü buradayım hemen. <laughs> Çocuk da ne kadar kötü toplamışım.
Bırakmıyor peşimizi maalesef. <laughs> İnsana vlog çektirmiyor.
Şimdi. Çünkü benim vlogum. <laughs> Şu an nereye gidiyoruz?
Denize gidiyoruz. Havuzdan çıktık. Değil mi?
Arkadaşlar hava o kadar sıcak ki su çok sıcaktı.
Sakiş. Aynen.
Dışarıya <laughs>
Hi guys bro.
Ben de buradayım.
Dışarıya çıkar çıkmaz da zaten saçımız kurudu neredeyse.
Evet.
Benim kurumadı.
Yani çok sıcak. Bunu göze alarak gelmenizi tavsiye ederim.
Havuzda suda.
Köpek havladı ve <laughs> Sakiş bir tık arkaya kaçtı çünkü korkuyormuş.
Ha, tamam.
Ya minnoşluğa bakar mısın küçücük?
Melisa da çok seviyor. Hayır, bunlar da hem küçük oluyor hem de yani boyunlarından büyük işe taşıyorlar. Şurada bir kapı var. Bu kapının anahtarı bizde de vardı. Buradan çıkacağız şimdi. Sakiş köpekten fena korktu sanırım. Şimdi kapıyı yeni açabildik. Biraz paslanmış. Aa, şu çiçeklerin güzelliğine bakın. Hemen göstermek istiyorum. Bunlar da bizimkiler. <laughs> Yürüyorlar. Ne zor şartlarda video çektiğimi görseniz. <laughs> Şimdi diyorsunuzdur içinizden tatildesin ama ne zor şartı diye de sıcak gerçekten ama bir Akdeniz'de olduğum için tabii ki artık buna alıştım diyebilirim. Şimdi bir de denize gidelim. Daha sonra akşam için hazırlanacağız eve gidip. Arkadaşlar bizim <laughs>
Gözden kayboldu.
dur bir dakika. Bizim sporcular önden koşuyor. Tabii ki kendini yormak istemeyenler burada kendini belli ediyor.
Niye yoralım?
Neroş.
Tatile geldik sonuçta.
Sporu sonra da yaparız.
Aynen.
<laughs> Instagram'dan takip edenler biliyor ki ben zaten evime bisiklet almıştım, eliptik. <laughs> Gittiğim zaman full onu yapacağım. Şimdi ne kadar yesem içsem kar diye sayıyorum.
Tatildeyiz. Bol bol yeme içme zamanı bence.
Evet, bol bol yağlı böyle asitli içecekler vesaire.
O kadar da <laughs> ben kötü anlatmasaydın.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben bunların hepsini yedim içtim. Şimdi denize de geldik zaten. Şimdi burayı çekeyim. Ve geldik denize. Ne kadar güzel bir yol. Aa arkadaşlar, voleybol sahası varmış ve tabii ki biz kalabalık bir ekip olduğumuz için şimdi voleybol oynayacağız. Sakiş.
Biz tabii ki de bu işin profesyonelleri olduğumuz için her konuda iyiyiz. Voleybolda da en iyi.
Aynı takımda olalım da yenelim onları, tamam mı?
Karşıda rakip tanımıyorum. Bizim takımımız kesin kazandı.
Melisa bunu izlediği zaman biraz sinirlenecek kesin. Bu kısmı izlediği zaman.
Neyse karşı takımda.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi hazırlandık. Evdeyken çekmemişiz. Biraz gerçekten çok eğlenmiştik.
Zaman çok hızlı geçti.
<laughs> Gerçekten <laughs> aynı anda söyledik.
Gerçekten.
Cidden çok eğlendik. Şimdi biraz daha eğlenmeye gidiyoruz. Yol çok kalabalık. Yani ay, ışık da çok güzel durmadı mı?
Orası güzelse orada da açabilir bence.
Evet, orada da aynen müsait olursak, yani şartlar el verirse açmayı düşünüyoruz. Dedim ya çok kalabalık diye. Gerçekten hiç kimse maske takmıyor, buna biz de dahil.
Firması biz de dahiliz.
<laughs> Ya daha doğrusu biz yanımızda tabii ki maskemiz. Tüm korona bitmiş de biz yani normal hayatımıza dönüyormuşuz gibi oldu.
Ama <laughs> biz bugün neden böyleyiz?
Ama <laughs> anlaşmış gibi.
Ama çok kötü bir süreç gelecekmiş gibi hissediyoruz. İnşallah öyle olmaz. Artık kapanmaktan yorulduk.
Sıkıldık.
Ama bu gidişle
Ve evet, millet de sıkılmış. Ama gerçekten o kadar sıkılmışız ki yani tüm millet olarak da.
şu an takmak istemiyoruz yani maske.
Evet, takmak istemiyoruz. Yapacak bir şey yok. Orada görüşürüz o zaman. Işığımız da zaten çok kötü. Bu arada gideceğimiz yer bizim kaldığımız yere çok yakında. O yüzden yürüyerek gidiyoruz. Orada da çekebilirsek çekeceğiz. Yani aklımıza gelirse.
Hava da çok güzel zaten şu an. Tam yürüme şeyinde.
Evet. Bugün de gündüz o kadar çok havuza girdik ki yorulmuşuz biraz da.
Ama eğlenmemizden asla ödün vermiyoruz.
<laughs> Seviyoruz bu hayatı. Görüşürüz. Arkadaşlar mutlaka rezervasyon çektirerek gelirseniz çok iyi olur. Saç eğlenmeye başladı. Daha kapıdan yeni girdik.
Ve rezervasyonumuz da yoktu ama tabii ki de bizi aldılar.
Sesimiz... <laughs> Mutlaka rezervasyon yaptırarak geliniz arkadaşlar.
Ama ortam harika.
That's gonna drop like a sake bomb, okay, wait. Light bright chakra, and I be hanging on the wall like a Basquiat, okay. You got issues, I got mine.
Arkadaşlar şimdi kaldığımız yere geldik. Biraz yorgunluk var ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Yarın ayrılacağız hepimiz. Farklı yerlere gideceğiz. O yüzden bu anın tadını çıkartmaya çalışıyoruz.
Evet, şu an havuz başındayız.
İyi ki doğmuşum. <laughs>
Hayır, onlara ışık
Aşkım benim. Dolunay da var. Şimdi onu gösterelim.
Evet.
Havuz çok güzel çıkıyor.
Şu ışıklandırma.
Ve dolunayımız var. Evet. Sizi mi çekeyim? <laughs> Herkese günaydın. Biraz az uyuduk bugün. Daha doğrusu dünden biraz yorgunduk. Ama şu an saat 7. Kolumda saat yok bu arada. Saat 7 ve biz kalktık. Havuza gidiyoruz. Biraz kendimize geliriz belki diye. Grubun bütün üyeleri o kadar erken <laughs> saatte uyanıyor ki yani kaçta yattığımızın hiçbir önemi yok. Bu arada evle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Airbnb uygulamasıyla biz bulduk evi. Yurt dışında da çok kullanılan bir uygulama. Böyle günlük kiralık evler, ondan sonra tek odalar bile hani kiralanıyor. Oradan bakabilirsiniz. Birçok seçenek var. Şimdi biz biraz yüzüp daha sonra Dim Çayı'na gideceğiz. Orada görüşürüz. Arkadaşlar bu arada hava şu an bile o kadar sıcak ki. Gerçekten. Bir de burayı sanırım göstermedim ben. Şimdi onu göstereceğim. Havuz şöyle arkadaşlar. Burada da zaten deniz. Dün gitmiştik. Çok yakın.
Dün eğlenmek için gittiğimiz yerde hemen şurada yakın. Onu da yürüyerek gitmiştik zaten biliyorsunuz. Çok güzel. Ama hepimiz tatilden sonra o kadar yorulduk ki neden böyleyiz onu anlamış değilim ama şöyle etrafı göstereyim. Havuza girip daha sonra Dim Çayı'na gideceğiz.
Found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah. Oh.
Arkadaşlar Dim Çayı'na geldik ve bayıldık. Ya ortama bakar mısınız? Şahane. Şimdi burada çok güzel bir kahvaltı yapıp maalesef ki İstanbul'a <laughs> geri döneceğiz. Gerçekten bayıldım. Şimdi şuradan kendimize yer bulalım ve kahvaltı söyleyelim. Arkadaşlar böyle suyun kenarında oturuyorsunuz. Çok güzel, çok bayıldık. Şimdi orada salıncakta sallanacağız biz. Arkadaşlar biraz önceki yerden kalktık çünkü burası daha güzeldi.
Çok güzel.
Ayaklarımızı da burada suya sokabiliyoruz. Hemen oturduğumuz masada onu göstereceğim. Su o kadar soğuk ki. Çok fazla ayaklarınızı tutamıyorsunuz zaten.
Ve o kadar soğuk ve o kadar güzel ki. O kadar güzel ki.
Sabah yorgunduk ya, şu an kendimize getirdi bizi gerçekten. Burası çok güzel. Dim Çayı'na yolunuz düşerse mutlaka burada bir kahvaltı yapın derim. Ya hiç olmazsa bir çay için. Kahvaltımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi biz bunu yiyelim, sonra yola çıkacağız. Arkadaşlar burası toplam 720 kişilikmiş. Buradan insanlar atlıyor. Yani siz de atlayabilirsiniz ama su o kadar soğuk ki. Biz zaten döneceğimiz için atlayamadık. Kahvaltıda mesela 5 kişi geldiniz ya, tam 5 kişilik kahvaltı söylemek zorundaymışsınız. Yani fazla gelir gibi bir düşünme şansınız yok. Yani fazla gelmiyor. <laughs> Kaç kişilik olursa olsun bence aynı kahvaltıyı veriyorlar. Ama yine de sanırım ortama para veriyorsunuz.
Ama ortam için.
Melisa. Bunu burada noktalıyoruz. Başka bir vlogda görüşmek üzere.
Bay bay.
Su da şuradan akıyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Dim Çayı'na da mutlaka uğrayın.